Hepiniz H G arkadaşlar, kombin yapıyorum videosu. Hoş geldiniz. Hemen başladık. Acaba neler almışım, neler almamışım, bunu alayım. Tamam, bunu aldım. Ee, Hayırlık. Ne acaba? Ne gibi boklu bir şeyler almış. Gördüğünüz gibi her zamanki gibi boklu şeylerimden almış. Bunu alayım. Face. Evet. Evet arkadaşlar. Ne alsam ya? Bakın ben bir şey almayacağım ama. Valla. Benim o zaman göstereyim. Hah. Ben bunu alacağım. Anam. Şöyle var. Bunu alayım. Panslardan onu alayım. Çok güzel oldu. <laughs> Şimdi bir oyuna girelim. Ne gireyim? Tamam. Tower of Mystery yapayım. Uf, kankam da hala interneti kapalı ya. Bir bakmadım. Aa, kombinim çok güzel arkadaşlar. Çok gibi elbiseler aldım ama bir değişik oldum lan harbi. Tabletime mesajlar geliyor. Hep TikTok'tan. Orospular hep diyorlar ki videoyu beğenir misin? Bana şeyler beğenir misin? Ben de hepsinin adına hayır hayır yazıyorum. Sikerim vallahi ya. Vallahi sikerim. Ben sizin köleniz miyim aga ya? O zaman arkadaşlar hepinizi sonra öpüyorum ve görüşürüz.